Solovki, Beyaz Deniz'de yüzün üzerinde irili ufaklı adalardır. Kuzey Kutup Dairesi, kelimenin tam anlamıyla buradan bir taş atımı yakınlığında sadece yüz elli kilometre uzaklıktadır. Deniz çok soğuk ve hiç misafirperver değildir. Ruh haline göre rengini birkaç dakika içinde sütten antrasite değiştirir. Burası doğanın yüzyıllardır insana birçok zorlu denemeleri sunduğu bir yerdir. Ama aynı zamanda zenginliğini insanla cömertçe paylaşıyor. Burada ürünlerimiz ham maddeleri olan yosun ve fukusu hasat ediyoruz.
Ну, Соловки – это, это край мира, где царствует только природа, где даже дышишь иначе. Нереальный, холодный, пронзительный, кристально чистый воздух. И ощущение соответствующее. Стоишь, смотришь в морскую даль, а душа замирает. А вода чистая, прозрачная такая. Видно, как на глубине нескольких метров медленно и плавно колышутся большие листья ламинарии. Спокойная, нетронутая, суровая красота морского севера завораживает. Заставляет задуматься о хрупкости этого мира, о хрупкости самого человека.
Yosunlar gezegendeki en antik bitkilerdir. Yaklaşık bir milyar yıl önce ortaya çıkmışlardır ve bu nedenle kara bitkilerinde genellikle bulunmayan alışılmadık özelliklere sahiptirler. Doğa, bu en değerli doğal zengin kaynağını bugüne kadar korumuştur ve Kuzey Kutup Beyaz Denizi'ndeki Solovetski takım adalarının çevresine bu kahverengi deniz yosunu yerleştirmiştir. Yüzlerce yıl insanlar beslenmeleri, çeşitli hastalıkların önlenmesi için yosun kullanmaktadırlar. Ancak bilim adamları yirminci yüzyılda deniz yosunundaki makro ve mikro elementlerin niteliksel ve niceliksel içeriğinin insanın denizle evrimsel ilişkisinden bahseden insan kan plazmasının bileşimine benzediğini öğrenmişlerdir. on on iki metre derinlikte yetişen Laminaria çok yıllık bir bitkidir. Yosunlar yaşamın ancak ikinci yılında değerini kazanır. Bu yaşta yosun yeterli miktarda polisakkarit, makro ve mikro elementler, amino asitler, çoklu doymamış yağ asitleri ve vitaminlerle doyurulur. Fukus, denizdeki yosunla aynı ortamda yetişir. Pomorye sakinleri ona deniz üzümü veya deniz meşe ağacı adını vermişlerdi. Bu bitkinin birçok şifalı özelliği vardır. Bunun nedeni bu yosunda çok sayıda polifenol ve polisakkaritin bulunmasıdır. Bunlardan biri fukoidandır. Antiviral, antitümör ve bağışıklık düzenleyici etkilere sahiptir.
В Белом море ламинарию добывают вручную безопасными для природы способами. Заготовку подходят водоросли двух-трехлетние, так как в них содержится необходимый уровень полезных веществ. Когда начинаются белые ночи, лодки заготовителей, карбасы, выходят в море по два раза за отлив. Собирают их специальными острыми косами. Затем водоросли привозятся на берег, сушат, защищают от туманов и дождей.
Bitkilere zarar vermemek için yosunlar sadece elle biçilir. Örneğin Norveç'te yosunları ekskavatör gibi mekanik bir tarama cihazı kullanarak hasat ederler. elli sene önce Solovki'de mekanik bir tarama cihazı getirildi. Ancak daha sonra bu çıkarma yöntemi deniz dibinin özellikleri nedeniyle Beyaz Deniz'in dibi ağırlıklı olarak kumludur, deniz canlılarının ciddi hasar gördükleri fark edilmiş, iyileşmesi ise uzun bir süre almıştır. Bu nedenle yosun çıkarmada mekanik yöntem kullanılmamaktadır. Hasattan sonra deniz yosunu kıyıya getirilerek kurutulur. Ayrıca kurutma işlemi de elle yapılır. Özel kurutuculara askıları asılır. Bu genellikle üç güne kadar sürer. Yosunların kurutma sürecindeki en büyük tehlike yağmur, sis ve nem getiren kuzey rüzgarıdır. Buna tuzdan arındırma denir. Bu nedenle yağmurlu zamanlarda yosunlar tentelerle örtülür veya acilen askılardan toplanır. Hafifçe kurutulmuş yosunlar toplanarak üretime gönderilir. Taşıma ve sonrasında ham maddenin kurutma işlemini uygulamadan işlenmesine olanak sağlayacak, nakliye ve depolama sıcaklığı yeterince düşük olmalıdır.
Laminaria – это по сути вся таблица Менделеева. Все, что нужно человеку, чтобы ежедневно восполнять весь запас нужных микронутриентов и не менее важных ультраэлементов, таких как золото, олово, бор, серебро. Laminaria богата хлорофиллом, витаминами, клетчаткой. Это кладезь полезных элементов. Но в привычном для нас виде, сухом или салатах, Laminaria усваивается организмом человека в восемь-девять раз хуже, чем в виде нашего продукта, потому что человек не может переварить клеточную стенку водорослей. А компания научилась получать клеточное содержимое растения, которое отлично усваивается, а клеточная стенка, растительные волокна, выполняет роль сорбента.
Deniz rüzgarındaki fermantasyon, bitkinin tüm faydalı özelliklerinin korunmasını sağlar. Fakat yosunun içindeki bu değerli maddeleri elde etmek için bitkiyi deri gibi, zırh gibi koruyan hücrenin sert kabuğunu açmak gerekmektedir. Yosunun tüm değerli maddelerini elde etmek ve insan vücudu tarafından tamamen emilmesini sağlamak için yıllar gerekti. Bu nedenle ürettiğimiz ürün değerlidir. Arktik kahverengi yosunları, doğanın armağan ettiği tüm hastalıklara karşı eşsiz bir reçetedir. Laminaria ve fukusun içerdiği florotanninler, vücut üzerinde güçlü bir antioksidan, hepatoprotektif, antialerjik, antitümör, antienflamatuar, antibakteriyel ve antidiyabetik etkiye sahiptir. Kahverengi deniz yosununda brom, kobalt, potasyum, sodyum, magnezyum tuzları bol miktarda bulunmaktadır. Ayrıca beyaz denizin kahverengi altını proteinler, karbonhidratlar, A, C, D, E, B bir, B iki, B on iki vitaminlerini içermektedir. Tüm bu maddeler yosunların faydalı özelliklerini belirlemektedir. Bu, tek hücrede kocaman bir sağlık evrenidir.
Технология получения геля из ламинарии достаточно трудоемкая. Она разбита на множество этапов. Надо отметить, что достаточно сложен процесс не только обработки сырья, разрушения жесткой оболочки клетки, но и самой упаковки с последующим хранением. Дело в том, что продукт нельзя подвергать обработке высокими температурами, а консерванты мы просто не используем. Поэтому после получения готового продукта, фасовки его, мы храним его только в холодильнике.
Deniz yosunu inanılmaz bir şeydir. Bir yosun hücresinde kaç tane yararlı madde olduğunu bir düşünün. Mikroelementler dahil olmak üzere mineraller, organik maddeler, lipid pigment kompleksi, yağ asitleri, pigmentler, polifenoller, nitrojen içeren maddeler, proteinler ve serbest amino asitler, yapısal karbonhidratlar, aljinik asitler, fucoidan selüloz ve yedek karbonhidratları, mannitol, laminaran içermektedir.
Uygarlıktan uzak, anakaradan uzak, iyilikten ve kötülükten uzak, dünyanın bir ucunda hayatı barındıran, yaşamı koruyan mucize bitkiler yetişmektedir. Rüzgarlar, gelgitler ve akıntılar değişiyor, çağlar değişiyor, gezegen değişiyor. Ancak insana bu gezegende yeni bir günle tanışma şansını vermek için Kuzey Denizi'nin zenginliği ile hassas dengesi değişmeden kalıyor.